Bağdan üzüm topluyoruz. Eve götüreceğiz. Bu pekmezin ilk aşaması. Buradan eve götüreceğiz. Evde e, çiğneyeceğiz. Kaynatacağız. Kaynattıktan sonra pekmez haline dönüştüreceğiz.
Bugün Bekiköy'de nadir bir lezzet olan pekmezden bahsedeceğiz. Allahu Teala üzümün ekşi halini, şarap halini yasaklarken tatlı olan pekmez halini insanlara helal kılmış. İşte bu helal kılınan, bizlere helal kılınan, kar yağdığında kara karıştırdığımız, susamın ezik, ezikliğine karıştırdığımız ve tahine karıştırdığımız bu muhteşem lezzet pekmezi sizlere anlatmak üzere pekmez üreticilerinin yanına gidiyoruz. Hep beraber pekmezin aşamalarını, üretim aşamalarını tek tek inceleyelim. Buyurun. Kolay gelsin. Ee, sizin bu aşamada yaptığınız iş nedir pekmezde?
Pekmez kaynatıyoruz. Şimdi bu pekmez oldu. İndireceğiz bunu hocam.
Evet, pekmezin olmuş halini, en sıcak halini sizlere sunuyoruz. Pekmezin en taze anı şu andır. Evet, soğumaya başladığı andan itibaren büyük bir afiyetle yediğimiz pekmezin en taze anını şahit olmaktasınız. Şu gördüğünüz kazanlar, şunlar çiğnemeden sonra oluşan şıralar, kaynamayı bekleyen şıralarımız. Bunlar ateşe konulacak, kaynayacak ve lezzetimiz olan pekmeze ulaşacağız. Köyümüzün topraklarında yetişen bu kara üzümler bizlere pekmez olarak dönecek. İnşallah pekmez olarak dönecek. Bize bu çalışmalarla, temiz çalışmalarla pekmezi ulaştıracak olan Kaşif abinin yanındayız. Ve şu an Kaşif abimiz pekmezi çiğnemekle, yani şırasını elde etmekle meşgul. O da ona da kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Pekmezin bu aşaması ise soğumuş halini, kazanın ateşten indirildikten sonra soğumuş hali. Taze pekmezin yenilebilecek halini görmektesiniz. İşte bu da lezzetin sesi. Tekrardan verelim. Duydunuz lezzetin sesini.
Hoca içebilirsin.
Tamam, kesebiliriz. Pekmezin yapım aşaması olan çiğnemeye hazırlık kısmını sizlere aktarıyoruz. Önce pekmezimiz, yani üzümlerimiz iyice çuvala dolduruluyor ve uzman olan Kaşif abimiz tarafından bu doldurulan çuvallar güzel bir şekilde ezilerek bu haline getiriliyor. Yani pekmezin şırası haline geliyor. Evet Kaşif abi, pekmezin bu aşaması ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi hocam bu pekmez bu keseye girdikten sonra biz bunu çiğniyoruz. Çiğnedikten sonra şırası biriken kaptan kazanlara aktarıyoruz. Kazanlara aktardıktan sonra ocakta bir miktar kaynıyor. Ona toprak katıyoruz. Çökme halini yakalıyoruz. Ondan sonra çöktürüyoruz. Çöktükten sonra ikinci bir kazana aktarıp kaynatmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi biz burada çuvalımızdaki bulunan üzümü çiğnemekteyiz. Şıralarımız gördüğünüz gibi leğenimize akıyor.
Evet, Kaşif abimiz emek çekerek, büyük emekler harcayarak pekmezi, bizlerin lezzetini, ağzımızı tatlandıran pekmezi üretmeye, oluşturmaya devam ediyor.
Pekmezin bu halini bize anlatabilir misin?
Bu hali şimdi bunun toprak kattık biz buna. Şimdi şıralı bu. Bunun altını şimdi ateşleyeceğiz biz. Bu şimdi kaynayacak. Kaynadıktan sonra yere indireceğiz. Şırasını katacağız. Sabahdan çökmeye haline gelecek. Sabahla süzeceğiz. Pekmez halinde vuracağız ocağa.
Daha bir gece daha bunun peklemesi gerekiyor. Evet, pekmezin zahmetli yapımında bekleyecek olan kısım, bir gece bekleyecek olan kısım işte bu topraklı hali. Şu an yenilmeyecek halde olan pekmez bir aşama sonra muhteşem lezzet olarak soframıza gelecek. Bugünkü Bekiköy gezintimizde, bugünkü Bekiköy'den yaptığımız yayında taze pekmezin, bu nadir lezzetin nasıl yapıldığını, aşamalarını kısaca sizlere anlatmaya çalıştık. Bugünlük bu gezimizden, bu pekmezin yaşım, yapım aşamasından anlatacaklarımız bu kadar. Bu emeği geçenlere tekrardan kolay gelsin diyoruz. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Evet, pekmezin yapışım aşamasından bugünlük anlatacaklarımız bu kadar.
Sağ olun. Elinize.
Sizlere pekmez afiyet olsun diyoruz.